Cümleten selamünaleyküm. Ben Sivas Kangal'da Savaş Koçtepe kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşamıyorum, kusura bakmayın. Malum çok yağmur yağıyor. Yağmurdan dolayı da hem çekim yapamıyoruz hem de çok yoğun bir işimiz oluyor. Koyundan, kuzudan, altının zibilinden, pisliğinden dolayı mecbur ilk önce koyuna kuzuna ağırlık vermek zorundayız. Gel kızım. Şırak sürüdeydi. Birkaç gündür biraz yaramazlık yapıyor. Bu da aynı zehiri aratmıyor. Bu da çok boğuşuyor. Ondan dolayı da sürüye götürmeme kararı aldık. Hem de dedim bir paylaşım yapayım. Bugün fırsat bulduk. Bugün biraz hava açık. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Gel buraya. Şşş, gel yanıma gel gel. Şırak. Şşş, gel bakayım gel. Bana bak.
Beni mi özledin?
Gel. Gel. Aferin. Aferin. Aferin.
Baba, bana bakıyor.
Hı hı. Gel gel.
Kenarda duruyorum arkadaşlar.
Uzun zamandır köpekleri de paylaşın. İşte bir köpeğe her zaman diyorum, köpek ırkında soyunda varsa sürüye adapte oluyor ama ekip adapte olamıyor. Ekip istemiyor, kabullenmiyor eke köpeğe. Şilayı istemiyorlar. Birkaç alıştırak dedik de baktık tatsız olaylar çıkıyor. Dedik en azından koy vermeyek. Sadece evimizin gülü olsun dedik. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi? Hayır kızım. Ne var orada?
Kedi. Kedi var.
Ha.
Hani kedi?
Ne var kızım? Ha.
Kuzuya bak.
Kapıda farklı şey geçiyor. İnek geçiyor herhalde. Yok yok gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Şşş. Değil mi kızım? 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 Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Karakteri çok güzel. Sürüye de adapte oldu ama ekibe adapte olmadı. Şimdi bunu bıraktığımız zaman da ekipteki diğer köpekleri, yetişmiş tecrübeli köpekleri bırakamıyor. Onu bıraktığımız zaman da buna dirlik vermiyorlar. Onun için Şira'yı geri plana çektik. Ara ara tabii ki müsait olduğumuz sürece gene bırakacağız. Değil mi kızım? Değil mi kızım? İnşallah uyum sağlayacaktır. Zamanla abisiyle bile anlaşamıyor. Abla, bacısıyla bile anlaşamıyor yani. İşte sert lider köpekleri bu şekilde ekip içinde baş başa büyütmek lazım. Zaten baş başa büyüttükleri zaman bunların eline düşene Allah yardım etsin. Ne kızım ne? Yoksa çok akıllı, çok zeki. Değil mi kızım? Alıştırdık sürüye. Sürüye adapte oldu. Ama ekibe adapte olamadı. Kuzu, kuzu gel buraya, gel, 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 gel. Çok akıllı. Geri onu da eğitiminin altına aldım. Gel buraya. Gel, yanıma gel. Gel.
Hiçbir şey Görmemişti. Biz de gördürdük.
Oy oy oy.
Ben baba
Aha. Her şeyi gösterdik. Her şeyi çok akıllı oğlum.
hiçbir şey bilmiyor.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Genellikle bütün köpekler hep boynuma atlıyor. Öyle. <laughs>
<laughs>
Maşallah benim kadar da var.
Çok büyük, çok büyük baba.
<laughs> Evet, maşallah oğlum. Böyle dişileri görmek, böyle dişiler üretmek nesiller için, soylar için ve bu ata mirasına çok güzel bir mutluluk.
Senden büyük.
Böyle emekle, üretimlerde emeğim olduğu için de çok mutluyum. Çünkü olur ileride bıraksam bile ne, belki sağlam elverişli olmaz. Belki zaman içerisinde bıraktığımız olaylar oldu ama şu güzellikleri gördüğüm zaman en azından şu eserlerde emeğimiz var derim. Çünkü bunların hepsinde benim emeklerim var. Değil mi kızım? Mutluluklar ayrı bir mutluluk. Ne kızım ne? Heh, ne o ne?
Zıplamaya çok alışmış.
O ne o ne o ne o ne o ne? <laughs> İlla bir gözümün içine bakacak.
Arkadaşlar.
Değil mi kızım? Değil mi kızım? Gel bakalım. Diğer köpekleri de çekeceğim inşallah. Bu güzelliklerden birçok kişiye sahiplendirdik. İnşallah kıymetini bilir, sağ selamet üretimlerini de yaparlar. Kendilerini de yetiştirirler. Allah nasip ederse. Ve devamı geliyor. Çok güzel üretimler geliyor. Çünkü dişiler kızan sürpriz, artık eşleştirdiklerimi de söylemiyorum. <laughs> Gizli gizli eşleştirip üretimler ortaya çıktıktan sonra paylaşım yapacağım. Hele nasip olursa. Ne? Tamam dur kızım kız. Gel. Gel buraya gel. Gel. Şimdi ayağıyla eğri duruyor kızım, sakat derler. Gel. Gel gel. Ha şöylece doğru düzgün dur. Ha bir de sana poz vermeye gerek yoktur. 40 tane pozuna 40 tane resimden işimiz yok bizim. Maşallah. Canlısı daha da güzel. Arkadaşlar canlısını görmenizi isterim. İnşallah. Kangal topraklarına yolumuz düşerse her zaman beklerim. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Şu deliği çıkarsak ne der acaba? Abinle. Bir Cesur'u çıkardım. Bugün Cesur'u da göndermedim. Bir bakak bakalım inşallah.
Boğuşacaklar birbirine.
Yok yok hayır. Boğuşmazlar. Niye boğuşsunlar?
Boğuşsunlar baba.
Tutacak. Gel buraya deli gel. Gel bakayım gel.
Oo, sen daha şimdiden hiç dayanamıyorsun. Bence hiç bırakmam. Seni ayrı bırakayım. Tamam mı? Seni ayrı bırakayım yoksa başımızı çıkarır.
Ben sana dedim baba.
Her biri birbirinden üstün oldu. Her biri birbirinden üstün oldu. Manken! Manken kız, manken, manken.
Baba, ben sana dedim bırakma diye.
Manken. Manken kız, manken kız, manken kız, manken kız. Manken kızım. Bırakacağım şimdi seni boğacak, hiç gereği yok kızım. Gerek yok, elimi zapt edemem ben onu. Gel bakayım, gel. Gel, hayır, hayır. Tamam, tamam. Gel. Gel şöyle bir gezdireyim biraz daha hatta. Gel. Çek bakayım. Bak ayarla da. Kaç bakayım oğlum şurada bir şey.
Frenle kaydırma, benim sürükle.
Ee? Ha kızım daha. Şöyle. Yok, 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 yok.
İnekleri sevmiş ama.
Şöyle. Ne gördünüz? Kaç oğlum, kaç köpek gördü, kaç, kaç, kaç. Hadi, hadi, hadi. Gel, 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 gel. Gel fıstığım, gel. O ne kızım, o ne kızım, o ne kızım, gel. Gel, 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 gel. Gel. Bak ta oradan havlayarak geliyor bak. Gel, gel.
O kimler? O kimmiş ya?
Komşunun köpekleri o.
Ben onu öldürürüm diyor. Sanma bak, sanma. Sanma erkek ha.
Gel, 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 gel. Gel kızım, gel. Gel gidelim hadi gel. Gel eve gidelim. Sürü geliyor herhalde. Gel, gel gidelim. Bugün fırsat bulmuşken en azından size diğerinin, Cesur'un, diğer kardeşlerin çekebildiğim kadar video çekeyim bugün. Biraz boşluğum oldu. Gel.
Gel gel. Gel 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 kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Hadi gel. Tamam oğlum. Tamam. Yok. Yok oğlum yok. Gel gel. Hayır. Hayır. Yok yok hayır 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 kızım. Ama gel gel. Gel. Arkadaşlar bu şekilde işte hep birbirlerine zıt düşmüşler. Ama çok yoğun bir şekilde geçiyor. Dur dur kızım dur. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren herkese sonsuz teşekkürler. O döktüm oğlum ha. Tamam kızım. Ha. İş kızım, iş kızım, iş kızım, iş kızım. Tamam, tamam kızım, tamam kızım, tamam kızım. Allah'a emanet olun.